Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün bu videoda eski Luna'yı ve yeni, yeni Luna'yı inceleyeceğim. İkisinin de temel ve teknik analizlerine bakacağım. Ee, isterseniz Terra Classic'le, yani yeni Luna'yla, yani diğer adıyla da Luna Classic ile başlayalım. Ee, direkt. Şimdi öncelikle ben CoinMarketCap'ten e, yeni Luna'nın sayfasına geldiğimde bana burada bir uyarı ekranı veriyor. Bu uyarıda diyor ki arkadaşlar, e, orijinal Terra zinciri, orijinal Terra zinciri Terra Classic olarak rebrand edildi. Yani yeniden markalandırıldı. Yani artık bizim bildiğimiz o eski Terra Chain, yani Terra zincirinin şu anki adı Terra Classic. Yeniden markalandırıldı. Yani artık bir eski Luna var, bir de yeni Luna var. Eski Luna, Luna'nın adı normal bildiğimiz Luna ama yeni Luna'nın adı da Terra Classic ya da Lunc ya da Luna Classic olarak geçiyor. Ee, sevgili arkadaşlar, bakıldığı zaman. Şimdi ben bu videoda her ikisini de analiz edeceğim. Çünkü bazı borsalarda Luna devam ediyor kalmaya. Bazılarında artık Luna yok. Terra Luna var. Pardon, Terra Classic var, yani Luna Classic var. Bazılarında her ikisi de var. Dolayısıyla her ikisini de burada temel ve teknik analizlerine bakmaya çalışacağım bu videoda. Şimdi öncelikle bir şunu buradan bir söyleyeyim. Bazılarınız bana soruyor. Ben Luna almıştım ama şu an cüzdanımda Luna gözükmüyor diye e, söylüyor, mesajlar alıyorum bazenleri. Şimdi bunun temel sebebi şu arkadaşlar. Luna'nın Luna Classic olarak yeniden markalaştırılması sebebiyle bazı borsalarda, bakın her borsada değil, bazı borsalarda Luna'larınız yeni Luna'ya çevrildi. Yani Luna'larınız Luna Classic'e çevrildi arkadaşlar. Bu yüzden bazılarınızda Luna yerine direkt e, Terra Classic, yani Luna Classic gözükmesi normal bakıldığı zaman yani. Bu, bu durum bu şekilde bir durum oluştu. Yani bu her borsada olmadı ama bazı, hatta çoğu borsalarda bu şekilde oldu arkadaşlar. Sonuçta artık yeni Luna'mız bu. Eski Luna ile de hala alsat yapılabiliyor. Bir ara Binance gibi büyük borsalar bu e, eski Luna'yı al, alsata kapatmıştı. Zaten alsata kapattığı için ciddi anlamda zarar oluşmuştu yatırımcılar açısından bakıldığı zaman. Ardından yeni Luna çıktı piyasaya. Daha sonra Luna'daki alsat pozisyon, alsat işlemleri yeniden açıldı. Dolayısıyla artık her ikisiyle de çoğu borsada işlem yapılabiliyor. Yani Luna ile de işlem yapılabiliyor. Luna Classic'le de işlem yapılabiliyor. Bir bunu söylemek istiyorum önce. Şimdi ben dediğim gibi bu videoda her ikisini de bakacağım. Luna'ya da Luna Classic'e de bakacağım. Ama önce Luna Classic'le, yani yeni Luna'yla bir başlayalım.
Ee, arkadaşlar. Şimdi bakıldığı zaman yeni Luna'nın Luna'nı yeni Luna'ya bakıldığı zaman arkadaşlar, kusura bakmayın dilim dolandı. Yeni Luna'ya yani Luna Classic'e bakıldığı zaman öncelikle dolaşan arzının altı trilyon beş yüz kırk iki milyar olduğunu görebiliyoruz. Yani şu an piyasada totalde dolaşan altı trilyon beş yüz kırk iki milyar adet Luna var. Yeni Luna var. Luna Classic var. Çok büyük bir sayı. Hakikaten çok çok büyük bir sayı ve ilginç olan şu, bu birkaç gün önce arkadaşlar altı trilyon beş yüz kırk iki milyardı. iki günde iki milyar eklendi. Yani iki günde iki milyar dolaşan arıza eklendi bakıldığı zaman. iki milyar adet Luna daha çıktı yani. iki milyar adet Luna daha çıktı. Zaten bu yeni Luna daha çıktı yani. Şu an yeni Luna yani, yani Luna Classic'i inceliyorum. Yani iki günde iki milyar adet daha Luna Classic sürüldü piyasaya. Bu da tabii ki de Luna Classic'in değerini azaltmaya başladı. Değerini düşürmeye başladı yani. Şimdi az sonra onları da teknik analizle inceleyeceğiz zaten. Şimdi total supply'ına yani total arzına baktığımız zaman altı trilyon dokuz yüz altı milyar olduğunu görebiliyoruz. Total arzına baktığımız zaman altı trilyon dokuz yüz altı milyar yaklaşık olarak. Şimdi dolaşan arz ile total arz arasındaki fark yaklaşık olarak üç yüz altmış dört milyar. Yani totalde şu an üç yüz altmış dört milyar adet Luna farkı var aralarında. Ee, bakıldığı zaman bu ne demek? Şu demek, dolaşımdaki arz bu kadar fazla olabilir. Yani dolaşımdaki arza teorik olarak yaklaşık olarak üç yüz altmış dört milyar tane daha Luna eklenebilir. Bu da Luna'nın değerini ciddi anlamda düşürür. Bu hemen olur mu olmaz mı tartışılır. Benim bundan çıkarımım şu, Luna ya da Luna Classic adına konuşuyorum şu an. Luna Classic şu an için uzun vadeli bir yatırıma uygun değil bence. Uzun vadeli yatırıma yani al unut tarzı bir coin değil Luna Classic. Onu söyleyeyim. Al unut tarzı bir proje kesinlikle değil. Çünkü baksanıza dolaşan arzı dolaşan arzı altı trilyon beş yüz kırk iki milyar, total arzı altı trilyon dokuz yüz altı milyar. Aradaki fark üç yüz altmış dört milyar. Yani üç yüz altmış dört milyar adet daha Luna piyasaya sürülürse Luna çöp olur. Luna Classic çöp olur. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bakıldığı zaman bu bir. Şimdi dediğim gibi bu bize Luna Classic'in yani Terra Classic'in al unut tarzı bir proje olmadığını söylüyor baştan. Bu bir. Şimdi Daha sonra şurada volümüne baktığımız, yani yirmi dört saatlik hacmine baktığımız zaman arkadaşlar yüzde kırk altılık bir artış var. Bunun yüzde bu, buradaki bu yüzde kırk altılık artışın temel nedeni dolaşımdaki arıza son birkaç günde iki milyar adet daha Luna Classic eklenmesiydi bakıldığı zaman. Ee, tabii bu değerde, yani şuradaki bakın dolaşan arz arttıkça fiyat düşer arkadaşlar. Şuradan TradingView'ya kısmına gelelim hemen. <clears throat> Şuradan ben bir saatliğine gelmek istiyorum. Şimdi bakın. Zaten dediğim gibi yeni bir proje. Yani Luna Classic zaten yeni çıktı. Luna, Luna'daki yatırımcıların mağduriyetini az da olsa gidermeye çalışabilmek için sözde. Her neyse. Şimdi bakın buradaki dolaşan arz arttıkça Luna'nın değeri düşer. Luna'nın değeri düşer. Buradaki bu büyük kırmızı mumların da temel sebebi buradaki arzın aniden artması. Bu bir. Şimdi bakıldığı zaman hacminde de buradaki dolaşan arz arttıkça hacim de artar. Normalde ne olması gerekiyor? Hacim arttıkça projenin güzel bir yükseliş yakalaması gerekiyor e, teorik olarak. Ama bakıldığı zaman buradaki hacimin artışının sebebi dolaşan arzın artması olduğundan ötürü bu hacim buna pozitif etki edemiyor çok fazla. Çok fazla pozitif etki edemiyor arkadaşlar. Tamam mı? Dediğim gibi yani arada üç yüz altmış dört total arz ile dolaşan arz arasında üç yüz altmış dört milyar adet Luna farkı var. Yani dolaşan arzda üç yüz altmış dört milyar Luna daha eklenebilir. Bu da değeri ciddi anlamda düşürür eğer böyle bir şey olursa. Tabii bu uzun yıllar içerisinde de olabilir. Ya da hiç olmaz belki, bilemiyorum. Ama bu al unut tarzı bir proje değil yani. Ben buradan sadece bunu anlıyorum arkadaşlar bakıldığı zaman. Şimdi ardından e, şuna geç. Şimdi burada bunu diyorum ama bu yatırım yapılmaması gerektiği anlamına da gelmiyor. Onu da söyleyeyim. Bu yatırım yapılmaması gerektiği an, yap, yatırım yapılmaması gerektiği anlamına da gelmiyor arkadaşlar. Ben yatırımımı yapacağım, yaptım, yapmaya da devam edeceğim Luna, eski Luna ve yeni Luna'ya. Neden? Çünkü gördük yani arkadaşlar aniden yükseliyor, aniden düşüyor falan ama kazandırdığı zaman da gerçekten güzel kazandırıyor. Gerçekten güzel kazandırıyor. Bu yüzden çok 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 küçücük miktarlarda yatırım yapacağım ben şahsen. Kaybedersem zerre üzülmeyeceğim. Ruhum bile duymayacak hatta. Ama kazanırsam da güzel kazanacağım. Böyle bir para yatıracağım. Eğer siz de illa yatırmayı düşünüyorsanız çok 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 küçük bir miktar yatırım yapmanız gerekiyor. Hiç üzülmeyeceğiniz kadar. Yani kaybet, o para sıfırlansa ruhunuz duymayacak. O kadar küçük paralarla yatırım yapabilirsiniz. Şahsen ben öyle yapacağım Luna adına. Luna ve Luna Classic adına yani bakıldığı zaman. Şimdi bu arada Luna'da geçtiğimiz günlerde şey de oldu. Yaklaşık olarak üç yüz elli milyon Luna yakıldı. Yaklaşık olarak üç yüz elli milyon adet Luna yakıldı. Tabi Luna yakıldıkça Luna yakıldı. Daha doğrusu Luna Classic yakıldı. E, hep karıştırıyorum. Daha doğrusu Luna Classic yakıldı arkadaşlar. Şimdi yaklaşık üç yüz elli milyon Luna Classic yakılınca Dolaşan arz azalıyor. Dolaşan arz azalınca fiyat artıyor. Ama burada öyle olmadı. Neden? Çünkü tamam üç yüz elli milyon Luna yakıldı. Yani dolaşan arzdan üç yüz elli milyon adet Luna eksildi. Bu doğal olarak Luna'nın Luna'nın Luna Classic'in fiyatını arttırması gerekiyordu. Ama Luna yakılmasıyla, yani Luna Classic'in üç yüz elli milyon adet yakılmasıyla beraber eş zamanlı olarak şu total arzdan da dolaşan arza hemen bir o kadar ekleniyor. Hatta daha fazla ekleniyor. Bu da fiyatın yükselmesine izin vermiyor. Bu da fiyatın yükselmesine izin vermiyor. Bu da ne demek? Bir operasyon demek. Bir operasyon dönüyor arkadaşlar. Bakın bu, bir operasyon döndü, çok net. Çok açık ve çok belli. İleride davalar da açılacaktır. Buna çok eminim. Belki açılmıştır bile. Takip etmiyorum. Açılmıştır bile dava. Bilmiyorum yani. O yüzden çok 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 küçük miktarlarda yatırım yapılması gerekiyor. Eğer illa yatırım yapılacaksa, yat-, yatırım yapmak istiyorsanız yani e, bakıldığı zaman. Dediğim gibi şimdi teknik analizine de geçeceğim zaten. Luna Classic adına. Ardından da eski Luna'yı inceleyeceğim. Yani bu şekilde gözüküyor sevgili arkadaşlar. Bir operasyon döndüğü belli. Bu arada şimdi şey var bir de Binance Luna'yı, daha doğrusu Luna Classic'i delist edecek söylentileri de dolaşıyor. Ama bu sadece söylenti. Kaynak yok arkadaşlar. Net bir kaynak yok. Ee, literatür taraması yaptım. Bir kaynak bulamadım açıkçası. Luna'nın e, yani Binance'ın Luna Classic'i delist edeceğine dair net bir kaynak bulamadım. Sadece bir söylenti var. Bu söylentiyi kim çıkardı onu da bilmiyorum. Bu da bir operasyonun parçası olabilir yani bakıldığı zaman. Belki sadece bir komplo, komplo teorisi, onu da bilemiyorum ama bana bu şekilde geliyor yani. Bir operasyon dönüyormuş gibi geliyor bu Luna'da bakıldığında. Yani ben Binance'ın şahsen Luna Classic'i delist edebileceğini düşünmüyorum. Zaten Luna Classic'i madem delist edecek, o zaman neden hemen Luna Classic'i anında e, liste yapıyorsun, hemen anında listeliyorsun yani. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben Binance'ın kesinlikle Luna Classic'i delist edeceğini düşünmüyorum. Çünkü daha airdrop alamayanlar var Luna'dan. Airdrop alamayanlar var. E, dolayısıyla e, eğer Terra Classic de delist olursa airdrop mağduriyeti daha da artar. Genel yatırımcı mağduriyeti de daha da artar. Bu Binance'ın da, yani bu Binance'a da negatif etki eder. Kripto piyasasına da negatif etki eder açıkçası bakıldığı zaman. O yüzden ben delist edilebileceğini düşünmüyorum Terra Classic'i. Şimdi teknik analizine bir şurada bakalım. Bir saat yine bir gelelim. Aslında çok söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta yeni bir proje. Ama yine de incelemek istiyorum çünkü bir an önce kurtulmak isteyenler var ya da almak isteyenler var. Hemen bunları bir inceleyelim şuradan. Şimdi birincisi şöyle bir düşen trend çizilebilir. Yaklaşık olarak şöyle bir düşen trend çizilebilir. Dediğim gibi Teknik analize çok güvenmeyin. Ama e, galiba başka çaremiz de yok. Yani onu da söyleyeyim. Yani teknik analize güvenmekten başka çare de yok arkadaşlar. O da ayrı bir mesele çünkü teknik analiz, genel analiz yapmak için de elimizde yeterince veri yok. Yani yeterince veri yok. Şu an olan verilerle e, şu an olan verilerle ilgilenmeye çalışacağız. Bakalım. Şimdi birinci şu sarı düşen trend takip edilebilir diye düşünüyorum. Bunun haricinde şuradan mı alsam? E, hadi şuradan şöyle bir şey çizilebilir mi? <clears throat> otuz saatliğine, otuz dakikalığına gelsek mesela şuradan bir Fibonacci çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir yerlerden şöyle bir tutmaya çalışıyorum ama hadi şöyle, bu az çok çalışmış gibi. Şimdi Fibonacci seviyeleri takip edilebilir destek ve direnç olarak. Özellikle şu sarı düşen trend çok önemli. Şimdi ben bu sarı düşen trend kırılırsa eğer buradan, bu sarı düşen trend eğer buradan kırılırsa yükselişin şu civarlara kadar gelebileceğini düşünüyorum. Yani yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır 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 seksen altı doksan bir seviyelerine kadar bir yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Bu da güzel bir kar bırakabilir tabi. Bakıldığı zaman ve ilk satış lokasyonu burası olabilir kısa vadeciler için açıkçası. Bu bölge olabilir yani. Aa, yaklaşık olarak arkadaşlar. Yani seksen altı civarı ilk satış lokasyonu olabilir eğer bu sarı düşen trend kırılırsa. Eğer sarı düşen trend kırılamazsa zaten yön aşağı gibi gözüküyor şu an. Tabii net konuşabilmek için şuradaki, bakın şurası da bir destek lokasyonu ayrıca. Şu sıfır, Fibonacci sıfır seviyesi, yani sıfır nokta sıfır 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 yetmiş dokuz sıfır bir seviyesi güzel bir destek lokasyonu olarak gözüküyor. Burada da bir alım denenebilir. Burada da bir alım denenebilir ayrıyetten. Eğer bu en alt tabakadan yani yetmiş dokuz sıfır birden alım yapılırsa ilk satış hedefi şuradaki bu sarı düşen trend olmalı sevgili arkadaşlar. Yani dediğim gibi teknik analizde Luna Classic adına çok inceleyecek veri yok. Ancak bu kadar yapabiliyorum yani. Aa, teknik analiz açısından arkadaşlar. Yani onu bir söyleyeyim. Ee, onu bir söyleyeyim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi Luna Classic bu kadar. Şimdi Luna'yı bir inceleyelim. Luna'yı hemen bir incelemek istiyorum burada. Şimdi Luna'ya baktığımız zaman Luna'nın fiyatının şu an dört nokta altmış dokuz dolar olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bakın burada da uyarı vermişti. Original Terra has rebranded to Terra Classic. Yani e, orijinal Terra, Terra Classic olarak yeniden markalandırıldı. Uyarısı yine burada veriyor. E, yani buna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi Luna'ya baktığımız zaman şu an Luna'nın fiyatının dört nokta altmış dokuz dolar olduğunu görebiliyoruz. yüzde yirmi yedilik bir düşüş yapmış. E, son yirmi dört saat olması lazım bu. Bakıldığı zaman şu anki hacmiyle üç yüz doksan sekiz milyon arkadaşlar. Şimdi burada self-reported circulating supply ünlem vermiş. Gayet normal. Bakalım. <clears throat> Aynen, servis tarafından onaylanmamış diyor. Yani bu veriler onaylı veriler değil diyor. Doğal olarak zaten olması gereken de bu. CoinMarketCap bu arada, ya bu konuda CoinMarketCap iyi iş çıkartıyor Ee, sevgili arkadaşlar. Yani yanlışa yanlış, doğruya doğru diyor. CoinMarketCap'i o açıdan ben seviyorum. Şimdi burada baktığımız zaman e, dolaşan arzda doğru, bu veriler yanlış olabilir. Yani onaylanmamış veriler. Büyük ihtimalle doğrudur ama onaylanmamış veriler yani. Resmi kurumlar tarafından, her neyse. Yani bu verilere baktığımız zaman şu an dolaşan arzın e, iki yüz on milyar olduğunu görebiliyoruz sevgili arkadaşlar. E, yani dolaşan iki yüz on milyar adet Luna var şu an piyasada ve bakıldığı zaman e, total e, arzı da e, bir trilyon. bir trilyon arasında ciddi fark var. Arasında ciddi anlamda çok büyük bir fark var. Yani biri iki yüz on milyar, biri bir trilyon sevgili arkadaşlar. Nereden baksanız sekiz yüz milyarlık e, bir farktan bahsediyoruz yani. Dolayısıyla e, bu Luna'nın kesinlikle yine al unut projesi olmadığını gösteren bir veri açıkçası bakıldığı zaman arkadaşlar. Yani bunlara da dikkat etmekte fayda var. Küçük yatırımlar yapılabilir. Son derece normal, yapılması da gerekiyor bence. Çünkü sonuçta bizim amacımız para kazanmak arkadaşlar bu işten. Kazanan, kazanılırsa da güzel kazanılabileceğini düşünüyorum bu arada. Özellikle Luna Classic adına bakıldığı zaman dostlar. Hatta Luna Classic yani bence bir ara güzel kazandırır. Ama belli değil yani, güzel kazandırabileceğine dair bir nesnel veri yok elimde. Ama kazandırması gerektiğini düşünüyorum bu genel mağduriyeti giderebilmesi adına. Onu bir söyleyeyim. Ama büyük ihtimalle yine hızlı olur her şey. Hızlı olup biter yani bakıldığı zaman. Şimdi buradan markete gelmeyeceğim ben. Şuradan Trading View's'ine bir bakalım yeni eski Luna'nın arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta buradan ben bakmayacağım. Direkt şu Trading View üzerinden incelemek istiyorum. Luna'nın yeni eski Luna'nın analizini. Şimdi arkadaşlar Luna ciddi anlamda batırdı yatırımcısı. Yani bakın şurası sıfır noktası ya. Sıfır noktası arkadaşlar, görüyorsunuz yani batırdı. Ama ardından da mükemmel yükseliş yaptı. Ama bu yükseliş esnasında da birçok borsa al, al sat işlemlerini durdurdu. Yani bu lokasyondan çoğu kişi alamadı. Bu lokasyonda da çoğu kişi satamadı. Yani mağduriyet çok büyük. Yani bu dolandırıcılığa borsalar da katıldı. Binance gibi borsalar da katıldı arkadaşlar. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Ben bu bir süre bir Binance borsasının özellikle ve Luna'nın tabii ki de bu davalarla, birçok davalarla uğraşacağını düşünüyorum şahsen. Bakıldığı zaman.
Neyse, teknik analizinden devam etmek istiyorum. Şimdi bakıldığı zaman burada şurası bizim için ana destek lokasyonu. Bir de şu beyaz trend bizim için ana destek lokasyonları. Bakalım beyaz trende. Beyaz trend bakıldığı zaman ciddi anlamda bir destek olarak çalışmış geçmiş verilerde. Yani ciddi anlamda bir destek olarak çalışmış beyaz trend. O yüzden buraya buradan düşebileceği şu an için kötü senaryoda düşebileceği ilk lokasyon bu beyaz trend. Daha da kötü lokasyonda düşebileceği bir diğer seviyede bu, bu bölge. Yani sıfır nokta yetmiş dolar seviyesi bakıldığı zaman. Şimdi ben sıfır nokta yetmiş doların altında bir kırılım gelebileceğini düşünmüyorum Luna adına. Yani burası bence son lokasyon olur eğer düşeceksek. Burası dibin dibi noktası olur Luna adına arkadaşlar. Zaten burayı kırıp bir daha da düşerse yine Luna çok konuşur. Çok mağdur eder. Çok kişi mağdur eder yani. Bakıldığı zaman o yüzden Luna'nın ben en fazla buraya kadar düşebileceğini, ki buraya kadar bile düşebileceğini düşünmüyorum. En fazla bence beyaz trende kadar düşer burada. Beyaz trendten sonra şurada belki bir süre üçgen yapabilir şu yeşil bölgeyle trend arasında. Buradan bir düşüş buraya yapabilir ya da buradan fake atıp direkt yukarıda çıkabilir, bilemiyorum. Böyle bir pozisyon var. Yani bu seviyelere göre bir al sat stratejileri oluşturulabilir. Sonuçta yönünü, net yönünü kimse bilemez. Ama şu kırılırsa bu olur, bu kırılırsa bu olur denilebilir. Dolayısıyla kırılımlara göre de bir strateji oluşturmak, işlem açmak gerekiyor arkadaşlar Luna adına bakıldığı zaman. Ee, şimdi bir saniye hemen şunları da şuradan alalım şu şekilde, bu da tamam. Şimdi burası bu arada güzel bir lokasyon, destek lokasyonu. Burası da bir alım olarak değerlendirilebilir Luna adına. Çok küçük bir e, alım yapılabilir yani bu bölgeden de, bu yeşil bölgeden de, yani beş nokta, hatta şurayı alayım, beş seviyeleri, yani yaklaşık olarak beş dolar seviyeleri de bir küçük bir alım olarak denenebilir. Ee, dediğim gibi daha sonra yani bu bölge, bu bölge ve bu bölge alım olarak denene-, denenebilir arkadaşlar. Yani bir işlem açılabilir bu bölgelere göre. Stoplu işlem açmakta fayda var. Stoplu işlem açmakta fayda var. Çünkü dediğim gibi bu proje kesinlikle al unut projesi değil. Az önce nedenlerine değindik zaten temel analizde. Bunun haricinde eğer bunun haricinde ilk satış hedefi beyaz trendten alındıysa bu yeşil bölge olmalı. Eğer en alttaki yeşil kısımda yani sıfır yetmişte alındıysa beyaz trend ve şu yeşil bölge olmalı. Ee, ama ilk ana satış lokasyonumuz bence şu kırmızı bölge bakın. İkinci ana satış lokasyonumuz da diğer kırmızı bölge. Buralar bizim ana dirençlerimiz. Buralar bizim ana dirençlerimiz. Yani yirmi beş dolar, Ve seksen dolar civarı bizim için ana satış lokasyonlarımız olmalı. Ee, arkadaşlar eğer bu seviyelerin altında alım yaptıysanız tabii ki de stoplu da ilerlemekte fayda var. Ben burada stopu koyacak olsaydım, açık konuşayım, bu beyaz trendin altına manuel stop koyardım. Yani bu beyaz trendin altında ben kendim manuel stop olurdum Luna adına e, bakıldığı zaman arkadaşlar. Çünkü bu beyaz trendin yitirilmemesi gerekiyor. Yani bu beyaz trend, trendin aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor. Eğer bu beyaz trend aşağı yönlü kırılırsa ben manuel stop olurdum. Nereden alırsam alayım. Buradan da alabilirim. Buradan da alabilirim. Ama bu beyaz trend kırıldığı anda buraya kadar zaten düşeceği netleşir. O yüzden ben, ben bu beyaz trendin altında ufak sarkma gelse bile manuel stop olurum açıkçası. Bakıldığı zaman ve ilk e, satış lokasyonları da dediğim gibi e, bu direnç ve destek tablosuna göre yapılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yeşil bölge, kırmızı bölgeler falan görüyorsunuz zaten. Yani bu şekilde dediğim gibi çok da konuşacak bir şey yok aslında Luna adına ee, sevgili arkadaşlar bakıldığı zaman. Yani bu şekilde durumlar gözüküyor. Ee, başka bu arada Luna'da R S I dibi görmüş. Evet, Luna'da R S I dibi görmüş. otuzun da altına sarkmış yani otuzun altına sarkmamış, direkt inmiş yani. Ve bakıldığı zaman Luna'da R S I dibi görmüş. Buradan yükseliş sinyalleri ufak ufak gelmiş ama ne kadar devam eder bilemiyorum. Çünkü güven, yani güvenilir bir proje değil arkadaşlar. O yüzden net bir şekilde teknik analize de güvenmemek gerekiyor. Ama teknik analizi dışında güvenebil-, teknik analizi dışında güvenebileceğimiz başka bir veri de yok. Bakıldığı zaman yani kısa orta vade adına, hadi uzun vade adına bakıldığı zaman bu e, temel analiz bize diyor ki alma uzun vade adına, alın projesi değil diyor. Yani eğer uzun vade adına alacaksanız da yani bakıldığı zaman çok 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 düşük miktarlarda yatırım yapmak lazım diyor. Ee, yani durum bu şekilde. Durum bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Tamam mı? Yani başka söyleyebileceğim bir şey yok sevgili dostlar Luna ve Luna Classic adına. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, dediğim gibi Luna'da a, hareketler geldikçe analiz videoları çekmeye devam edeceğim. Ama şimdilik bu kadar. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar.